Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda motif yapılışını ve birleştirme tekniğini paylaştığım hırkamızın yapılışına başlıyoruz. Çok kolay ve çok keyifli bir şekilde ilerleyecek. Daha öncesinde zaten hırka yaparken kaç tane motif kullanmamız gerektiğini söylemiştim. 56 tane motife ihtiyacımız var bunun için. Arkası 4 çarpı 5 20 tane motif. Şöyle hemen arkasını çeviriyorum. Evet. Yani şunlar omuz motifleri, şunlara dikkate almayalım. 4 çarpı 5 20 tane motifimi bu şekilde dilediğim renklerde, hatta elimde kalan artık iplerimle bu şekilde dizayn ettim. 4 çarpı 5 20. Daha sonra şimdi motif yapılışını ve birleştirme tekniğini gösterdiğim için bakın bir parçasını buradaki tarafı yaptım. Bu tarafı da birlikte yapacağız ve kolu takacağız. Kol takmak istemeyen arkadaşlarım bu şekilde. Bakın burada kol evi 1, 2, 3 tane motif bizim kol evimiz olacak. Kol evi boşluğumuz. Bir tarafı bu şekilde yaptım. Diğer tarafı da birlikte yapacağız. Omuzlara 2 tane motif yerleştirdim. 1, 2 tane ve aşağı doğru bakın böyle kol evi açtıktan sonra tek tek motiflerimi yaparak birleştirdim. 36'dan <clears throat> pardon 42 bedene kadar uyum sağlayabilecek bir hırka olacak. Daha geniş beden yapmak isteyen arkadaşlarım ortaya da bir tane motif, yani arkasını 5 kere 5 25 yapmaları gerekecek. Dolayısıyla buraya bir sıra daha gelecek. Buradaki motifte ense boşluğu olacak. 44 beden, 46 beden, 48 bedene kadar uyum sağlayabilecek bir hırka çıkartabilirler. 42 bedene kadar uyum sağlayacağı için ve ben 42 beden olduğum için arkasını bu şekilde dörtlü yaptım. Buralara da geleceğim. Omuzlara motif ekleyeceğim. Daha sonra tek tek motiflerimi birleştirip kol evini açacağım. Bakın omuza eklediğimiz motif aslında bizim hem hırkamızın boyunu uzatmış oluyor. Burada da bu şekilde güzel bir kol evi açmış oluyoruz. Motiflerimizi hep tek tek birleştireceğiz arkadaşlar. Böyle hepsini hazırladım. Sondan bir önceki sıraya kadar ördüm. Bahsetmiştim zaten. Son sıra bizim birleştirme sıramız. Sondan bir önceki kısma kadar bu şekilde motiflerimi ben hazırladım sizlerle yaparken herhangi bir aksaklık olmasın, video uzamasın diye. Şimdi böyle ölçelim şu anki haliyle. Boyundan şöyle bir ölçmek istiyorum.
Tam 75 santim arkadaşlar. Tam 75 santim boyu olacak. Tabii bu ütü buharı vermeden önceki hali. En olarak da şimdilik bu haliyle 46,5 pardon 47 santim. Ütü buharı ile birlikte 52-53 santime falan tekabül edecek. Bir tarafı yapmıştım. Geliyorum şimdi tek tek motiflerimi birleştireceğim için alıyorum herhangi bir yapmış olduğum motifimi. Sondan bir önceki sıraya kadar ördüm. Sondan bir önceki sıraya kadar geldim. Bu şekilde. Şimdi motiflerimi başlayacağım buradan omuzlara. Bakın buradaki gibi birer tane motif ekleyeceğim. O şekilde tek tek ilerleyeceğiz. Köşe dönüşlerimiz bizim 11 zincirde. Bunun 5 tanesini çekiyorum. 1, 2, biraz da şöyle yakınlaşalım. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın şimdi burası arkası dörtlü olduğu için arkası V şeklinde olacak. 42 bedene, yani 36'dan 42'ye kadar tekabül edecek. Dediğim gibi daha büyük beden örmek isteyen arkadaşlarım arkasını ense boşluğuna bir tane motif bırakırlar. O da 44, 46, 48 bedene kadar uyum sağlar. 5 zincirimi çektim. Bakın burada kesişen tüm bağlantı noktalarının kesişen noktasına battım. İlmeğimi çıkarttım ve bir kere kilitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı birleştirme tekniğini hemen geliyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ne yapıyorduk hemen? 1, 2 zincir. Geliyorum karşısına denk gelen 5 zincirlik boşluğuma batıyorum. Yani yanılıp da şu köşe noktasına batmayın arkadaşlar. Bakın şu bağlantı noktasına batmayın. Hemen yanındaki boşluğa geldim. 2 zincirimi çekmiştim. Sık iğne. 1, 2 zincir. Geliyorum şimdi birleştirme tekniğimle bu şekilde karşılıklı birleştirmeye. Motiflerimizi tek tek birleştiriyoruz. Bu aslında bizim işimizi daha da kolaylaştıracak kolu yaparken. Geliyorum. Sık iğne. 1, 2 zincir. Arkadaki denk gelen boşluğa battım. Sık iğne. 1, 2 zincir çektim. Geliyorum buraya. Boşluğa battım. Sık iğne. 2 zincir. Arkadaki boşluğa battım. Sık iğne. 1, 2 zincir çektim. Geliyorum bakın bu üçlü fıstığın hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne. 1, 2 zincir. Geldim. Yine burada iki motifin kesiştiği noktaya batıyorum.
Burada 5 zincir çekeceğiz arkadaşlar. 2 zincir değil. Çünkü köşeye geldik artık. Köşe noktasında 5 zincirimiz vardı. 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. İki motifin kesiştiği bu noktaya batıyorum. Batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Pardon. Batamadım. Battım. İlmeğimi çıkarttım ve bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın artık şuraya ben omuz motifimi böyle dönerek birleştirmiş olacağım. Sonra buraya geleceğim. Buraya da bir motif birleştireceğim. Orası bizim omuza denk gelen motifimiz olacak. Şimdi ben bunu devam ediyorum örmeye. Köşede tutundum. 5 zincirimi çektim. Hemen yandaki boşluğa geliyorum. Bir sık iğne. Yine motifimi şimdi artık bağlantı yapmayacağım için 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 4, 5 zincir çektim. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. Çepeçevre şimdi motifimi buraya bağladıktan sonra örüyorum. 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen üçlü fıstıktan bir önceki boşluğa batıyorum. Sık iğne. Şimdi köşemi oluşturacağım. Burada herhangi bir bağlantı yapmayacağım için 11 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Hemen yandaki boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. Çepeçevre öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. Yine 5 zincirimi çekiyorum. <clears throat> Üçlü fıstığımdan bir önceki boşluğa geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi yine köşe oluşturacağım için 11 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Hemen geliyorum. Yandaki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle yapalım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yani motifimi örüyorum şu anda ben son sırasını. Birleştireceğim noktayı birleştirdim. Ve son sıramı bu şekilde örüyorum. Şöyle şimdi bakıyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne ile sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın burada sık iğne yapmıştık. İlk başladığımız noktadan bu sık iğnenin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Arada köşeden köşeye bu şekilde 5 tane delikli boşluğum olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane olmuş. Bir zincirimi de çektim. Şimdi hemen ipimi kesiyorum. Hangi noktada olduğumuzu şimdi bir görelim. Şöyle. Bakın. Geldim buraya. Burada nasıl yaptıysam omuz motifimin bir tanesini hemen buraya birleştirdim. Arkası bu şekilde V olacak. Şöyle de boyunda görünecek detay bu şekilde olacak. Evet, geleceğim şimdi. Ne yapacağım? Yeni bir tane rengimden alacağım. Omuza bir tane daha motif ekleyeceğim. Tıpkı burada yapmış olduğum gibi. Geliyorum yine sondan bir önceki kısma kadar ben ördüm burada. Geliyorum, ne yapıyorum şimdi? Bakın buradan başlayacağım. Geleceğim, çepeçevre motifimi öreceğim. Sondan bir önceki kısımda olduğuma göre yani köşe noktasındayım demektir. 11 tane zincirimi, pardon 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hemen bu köşeyi alıyorum. Bakın şöyle biraz yanaştıralım. Köşe noktasını şu şekilde elimle tutuyorum. Biraz ışık yansıması var galiba. Köşeyi tuttum. Geliyorum, battım köşeye, ilmeğimi çıkarttım. Bir sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geliyorum hemen yandaki boşluğa batıyorum. Sık iğne. Yine karşılıklı ikişer tane zincir çekerek birleştirmeme devam ediyorum. 2 zincir. Geliyorum. Boşluğa battım, sık iğne. 2 zincir. Arkada denk gelen 5 zincirlik boşluğuna sık iğne. 2 zincir.
Bu şekilde birleştiriyorum. Şu an omuzlara motif yerleştiriyorum. Bu da bizim hem böyle omuzda dikişsiz bir görüntü olmasına sağlayacak, hem de hırkamızın boyunu uzatmış olacağız arkadaşlar. 2 zincir birleştim. 2 zincir. Bakın üçlü fıstığın hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Köşe dönüşüm 11 zincirde bunun 5 tanesini çektim. Tüm birleşim noktaların orta noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geliyorum şimdi. Bakın. Buraya bir güzel birleştirdik. Omuza doğru da böyle birleştirmemi sağlayacağım. 5 zincirimi çektim burada. Hemen geliyorum yandaki boşluğa bakın. Yandaki boşluğa geldim. Sık iğne. Yine ikişer zincir çekerek motifimi birleştiriyorum. Sadece omuzlara motif birleştirdik şu anda. 2 2 zincir. Karşı boşluğa geldim. Sık iğne. 1 2 zincir çektim. Karşı boşluğa geldim. 2 zincir. Hemen şimdi köşede fıstığın yanındaki boşluğa battım. Sık iğne. Köşe oluşturacağım için yine 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu motifimin köşe noktasını, şu 11 zinciri köşe noktasını tutuyorum. Batıyorum buradan bir ilmek çıkartıyorum ve sık iğne. Yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Burada herhangi bir birleştirme yapmayacağım için bakın omuza birer tane motifimi ekledim. Geliyorum şimdi çepeçevre motifimi örüyorum arkadaşlar. 3, 4, 5 zincir yan boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yan boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yan boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Köşede fıstığın hemen yan boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkarttım, sık iğne. Şimdi köşe dönüşüm benim 11 zincir. Onu hemen çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir. Hemen yan boşluğa bakın. Yan boşluğa geldim. Sık iğne ile Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Motifimi örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yan boşluğa geldim. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın. İlk başlarken yaptığımız sık iğnenin içine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Şimdi motiflerimi de bu şekilde, omuz motiflerimi önce birleştirdim. Kol evi açacağız birlikte. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle. İpimizi de burada gizleyelim. Sorun olmasın. Hemen alıyorum böyle içten ilmeklerin arasından şöyle geçiriyorum. Siz daha sağlam kilitlersiniz. Şimdi hangi aşamadayız? Bir görelim. Bakın. Şöyle. Omuzlara motifimi ekledim. Şurası benim ilk yaptığım omuz kısmı. Burada da omuzu motiflerimi hazırladım. Şimdi geleceğim bu motifi bunun altına, diğer motifi bunun altına. Burada şu an gördüğümüz bu omuz motifinin haricinde bir ikinci sırada kol evini açacağız arkadaşlar. Buradan itibaren motifleri birleştirirken aynı zamanda geleceğiz, buradan motifimizle birleşeceğiz. Geleceğiz, motifimizi birleştireceğiz. O şekilde yolumuza devam edeceğiz. Şimdi buraya birer tane daha motif yapacağız. Bu yaptığımız motifler bizim kol evimizi oluşturacak. Bakın. Böyle. Buradaki sırada artık birleşmeye başlamışız. 3 motif bizim kol evimiz arkadaşlar. Geleceğim, ne yapacağım? Hemen başka farklı bir renk alıyorum. Yine sondan bir önceki kısma kadar ördüğüm motifimi alıyorum. Ne yapıyorum? Hemen gelip bunu burada bakın. Buraya birleştireceğim. Ne yapıyordum hemen? 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yakalıyorum köşe noktasına 11 zincirli kısmı. Geldim sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yan boşluğa geliyorum. Şimdi motiflerimi birleştiriyorum. Dediğim gibi tek tek birleştirerek hırkamızı oluşturacağız. Kısa kollu, yani böyle crop, pardon, trabukar kollu bir hırka olacak. Daha uzun yapmak isteyen arkadaşlarım yapabilirler. 1, 2 zincir karşılıklı birleştiriyorum. 1, 2, 1, 2 zincir. 1, 2 zincir. Hemen arkaya batıyorum. 2 zincir. 2 zincir, arkadaki boşluğa geliyorum. Sık iğneyle sabitledim. 2 zincir çektim. Köşedeki fıstığın öncesindeki boşluğa battım. Sık iğne. Köşe oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 2 tane motifin kesiştiği nokta bakın. Şurası. Buraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar bizim omuz motiflerimizde. Bakın. Geleceğim. Çepeçevre şimdi motifimi burada öreceğim. Birleştireceğim. Diğer motifimi de alacağım. Geleceğim, onu da buraya birleştireceğim. Farklı renk koyalım. Şöyle. Geleceğim, bunu da buraya birleştireceğim. Bundan sonraki sırada motiflerimi birleştirirken artık burada kol evini bu şekilde bakın. Kol evini bu şekilde oluşturduktan sonra bundan sonra, yani şunları birleştirdikten sonraki sırada aynı zamanda buraya birleştirdiğim motifi buraya da birleştireceğim ve kol evimi de bu şekilde açmış olacağım. Kolları yaparken de yine motiflerimizi tek tek birleştireceğiz arkadaşlar. Geleceğim, bu motifimi buraya monte edeceğim. Geleceğim diğer motifimi şuraya, yani tam şu kısma geleceğim, monte edeceğim. Bu şekilde kolumu da oluşturmuş olacağım. Ben şimdi bunu örmeye devam edeyim. Diğer motifi de birlikte birleştiririz. Şöyle 5 zincirimi çektim. Köşeye batmıştım. Bakın orta noktada bu şekilde görünecek. Zincirli bir birleşme. Hemen ne yapıyorum? Geliyorum, yan boşluğa sabitliyorum. Burada bir yere bağlantı yapmayacağım için yine beşer zincirlerimi çekerek motifimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen köşede fıstığın yanındaki boşluğa önce geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tam burada köşe oluşturacağım için, bir yere de bağlanmayacağım için 11 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sesi kısık değildir inşallah sesim.